Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ya Zülcelal vel İkram, Ya Malikel Mülk. Şeyh Muhammed Masum babamız Kadiri Mürşitlerinden İsmail Çetin Hazretleri'nin kayınpederi, Üstadımızın kayınpederi Diyarbakır'da meftun. İnşallah onun kabrini ziyarete geldik. 1927-2015 doğumlu. Rabbim yapmış olduğumuz duaları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Kadiri mürşidiydi. 18 yaşındayken şeyhinden icazet almıştı. Öyle bir mübarek bir insandı. Şu anda oğlu bakıyor yerine. Allah şefaatine nail eylesin. Nasıl anlatsam hadi bilmiyorum ki. Onu en güzel anlatan Şeyh Muhammed Said'in Üstaz hakkında yazmış olduğu bir eser var. Orada Şeyh Muhammed Masum Hazretleri çok güzel anlatılıyor. Allah şefaatine nail eylesin. Ya Zülcelal ve İkram.